Herkese merhaba. Vücudunuz koronavirüse ne kadar hazır? Bağışıklık sisteminizi nasıl güçlendireceksiniz? İlk günlerde dedim ki bu konuda özel bir video çekmiyorum, çekmeyeceğim de. Ama o kadar çok soru geldi ve ortada o kadar çok bilgi kirliliği var ki ben sizi bilgilendirmek zorundayım. Vücudunuz koronavirüsle nasıl savaşacak? Tarhana mı? Yoğurt mu? Kefir mi? Brokoli mi? Zencefil mi? Zerdeçal mı? Hangisi daha iyi? Hiçbiri birbirinden daha iyi değil. Hiçbir besin tek başına mucize yaratmaz diye her zaman söylüyorum. Virüsle de tek başına savaşacak bir besin yok. Hiçbir besin tek başına bağışıklığınızı güçlendirmez. Hele ki akşamdan sabaha alacağınız bir tek başına vitamin ya da bir çorba ya da bir şeyin suyu, lütfen bunlarla bağışıklığınızı güçlendirebileceğiniz fikrinden uzaklaşın. Bağışıklığımızı her zaman güçlü tutmak zorundayız. Ben kendimden örnek vermek istiyorum. Çünkü beni çok yakından takip ettiğinizi biliyorum. En azından sevgili takipçilerim. Ben her zaman ne yapıyorum? Dengeli besleniyorum. Çeşitlilik yaratıyorum. Yumurtaları aynı sepete koymuyorum. Soframın rengarenk olmasını istiyorum. Nedir bu? Sebzelere bakalım. Mor mutlaka olacak. Yani lahana olacak. Yeşil ıspanak olacak, pırasa olacak. Turuncu havuç olacak, bal kabağı olacak. Sarı, rengarenk bir tabak hazırlayacağız kendimize. Protein önemli kaynak ama işlenmiş etler, kızartılmış ürünler değil. Yumurta en saf, en temiz protein kaynağımız mutlaka olacak. Yoğurt, ayran, kefir şahane. Bu zaten her zaman bağışıklık sisteminiz için, genel sağlığınız için olması gereken temel besin öğelerinden bir tanesi. Bizim kendi geleneklerimizin kuru fasulye, nohut, mercimek, bulgur, bunların çok daha önem kazandığı bir dönemdeyiz. Zeytinyağı, ölçülü miktarda tereyağı, yağlı tohumlar, fındık, badem, ceviz, evinizde ne varsa yer fıstığı, hep bunlarla bir denge yaratacağız. Bakın şu anda vücudunuzda bir savaş var. Evet, vücudumuzda normalde de bir savaş var. Çünkü vücudumuza zaten sürekli dışarıdan bakteriler, mikroorganizmalar geliyor ama vücudumuz bunlarla savaşabiliyor. Şimdi hiç tanımadığı bir şey geliyor. Bununla savaşırken sizin ona yardımcı olmanız lazım. Aslında ne yiyeceğim kadar ne yememem gerekiri de düşünmeniz lazım. Detoksifikasyon sisteminizi yormamanız lazım. Aşırı şeker ve şekerli yiyecekler. Uzak durun. Vücudunuzu yormayın. Bırakın virüsle savaşırken bir yandan da sizin yaptığınız beslenme savaşlarıyla, beslenme yanlışlarıyla savaşmasın. Şeker ve şekerli yiyeceklerden uzak duralım.
Evdeyiz. Ne yapacağız? Ev yemekleri yapacağız. Dışarıdan gıda alımını artık bırakın. Virüs gıdadan bulaştığı için değil, evde yaptığınız daha taze, daha güvenli, daha dengeli olsun diye. Kendiniz yapın ekmeğinizi. Sebzeniz mi var? İçine koyun mercimeği. Ispanak mı var? Koyun içine nohutu. Sürekli et yemek zorunda değilsiniz. Bitkisel proteini de lütfen önem verin. Peki ya baharatlar? Zerdeçal, zencefil, karabiber, kimyon, bunlar kıymetli. Yemeğinize özellikle pişerken, yani sıcak ısıda baktığımızda zerdeçal, karabiber ve zeytinyağıyla birlikte emilimi arttırıyor, bağışıklığı güçlendiriyor. Korkmayın, bunları daha önce yiyorsanız, hala da yemeye devam ediyorsanız virüse karşı sizi korumasız hale getiriyor diye konuşulanların hiçbirinin bir bilimsel gerçekliği yok. Bunlara dair hiçbir kanıt yok. Baharatları koyun ama tuzu da bir baharat olarak görmeyin lütfen. Vücudunuzu yormayın. Ama vücudunuzun en çok neye ihtiyacı var biliyor musunuz dengeli beslenme kadar? Suya ihtiyacı var. Çünkü su çok kıymetli. Hem vücudumuzun temizlenmesi için hem de bu mukozalarımızın nemli kalması için. Lütfen su tüketiminize bu dönemde daha fazla özen gösterin. Suyu mutlaka için. Hareketinizi arttırın. Dışarıya çıkmasanız da evde yapacağınız esneme hareketleri, ev içinde yapacağınız günlük hareketler, endorfin hormonu yani stresi azaltmak da bağışıklığınızı güçlendirecek ve çok önemli bir besin, çok önemli bir gıda geliyor şimdi. Uyku. Uyku bağışıklık sisteminizi güçlendirmek için son derece önemli. Sadece bu hassas dönemde değil, her zaman önemli. Günde 6-8 saat uyku diyoruz ama bu uykuyu hangi saatte uyuduğunuz da çok kıymetli. Gece uykusu, derin uyku, biyolojik saatinize göre olan uyku çok kıymetli. İşte böyle bir durumda vücudunuzda bir savaş varken kalenin duvarlarını güçlü tutacağız. Güçlü tutarken akciğere tutunan bir virüs olduğu için akciğerimizin oksijenlenmesi için eğer sigara içiyorsanız hemen şu anda sigarayı bırakın. Akciğerleri daha fazla yormayın. Vücudunuza yeni bir cephe açmayın. D vitamini, omega 3, çinko, C vitamini, selenyum bunlar önemli. Propolis, arı ürünleri önemli. Bunlar bağışıklık sistemini dengeliyorlar, güçlendiriyorlar. Ama dediğim gibi hiçbiri tek başına mucize yaratmıyor. Sizden ricam, evinizde kalın. Ellerinizi çok sık anlatıldığı şekilde doğru olarak yıkayın.
Etrafınızda WhatsApp gruplarından, arkadaşlarınızdan gelen bilgileri kaynak olarak görmeyin. Bilimin, bilim insanlarının, güvendiğiniz uzmanların takibinde olun ve lütfen moralleri yüksek tutun. Biz bunu aşacağız. Hep birlikte aşacağız. Yolumuz biraz uzun. Sabır göstereceğiz. Birbirimize iyi geleceğiz. Şifa diliyorum, sağlık diliyorum. Ben sizi bilgilendirmeye devam edeceğim.